Efe'nin Prusya oynadığı, benim de İsviçre oynadığım bir sevdeyiz. Ülkelerin ordu durumunu şöyle göstereyim. Bakın, morallerimiz neredeyse aynı. Disiplinlerimiz de aslında ben paralı asker kullandığım için benim bir tık fazla. Donanma gücümde yani bunun Efe'nin 233 gemisi var. Benim de yani 145 tane büyük gemi bastım. Yani kualiteye önem verdim. Normalde dedim ki gel multiplayer'de kapışak ama kodumun Efe'si sürekli yok gideyim Osman'a dalayım, yok gideyim İspanya'daki devrimcileri bastırayım, yok gideyim Fransa'yı personel union alayım, yok gideyim kale basayım diye beni 100 yıl kadar oyaladı. Bu sürede tabii 742 bin asker bastı. Bir de Fransa'yı personel union aldı, lanet olsun. 1 milyon askeri var adamın. Benimse burada tabii ki 400 bin askerim var. Aslında Almanya topraklarını genişlesem daha çok askerim olurdu. Zaten bu Almanya topraklarında olduğu için ve burada işte Kiel kanalını açtığı için vesaire vesaire ekonomisi tabii benden daha güçlü. Multiplayer'de kapışamadık. Bari dedim ki ben de gideyim bunu AI'ını falan döveyim. Ben buna savaş açacağım. Bakalım. Burada görmüş olacağınız şey, acaba İsviçre paralı askerleri mi daha güçlü? Yoksa Alman askerleri mi diyeceğim. Adam gidiyor. Tamam, açtım. Bakayım, bu 967 morali var. Benimse daha çok var. Buradan var ekonomiyi alıyorum. Çok fazla asker ve gemi bastığım için tabii donanma maliyeti fazla benim için. Öncelikle paralı asker kullanmanın kötü yanı ordular çok dağınık. Görüyorsunuz burada inanılmaz bir burada birleştirmişim tabii. Savaş öncesi ben sürekli Efe'yi beklediğim için burada ordular birleşik. Paralı askerlerde topçu olmuyor. Bu da gerçekten sıkıntılı bir süreç. Evet, yapay zeka direkt benim üstüme döndü. Bak şurada. Şimdi 50.000 kişiyle girdik. 20.000 topçu. Topçu kalabalıklığım var. Atlıları var. Bakalım destek yollar mı buradan? Destek yollayamayacak durumda. Ki iki tarafta eksi yemedi. Oo, fena dövüyoruz bak. Rakibimiz sağlam bakın. 967. Morali var. 134 disiplini var. 45.000 kişi 50.000 kişiyle girdim. Bakın 5.000 fazlalık var. Burada tabii topçu fazlalığı çok vuruyor. İsviçre'de topçunuz yoksa gerçekten çok fazla bir savaş gücünüz olmuyor. Burada gemilerini getirmiş. Bir de donanmada dövelim bunu. Ben burada bir koleklemek istiyorum burayı. Gel bakayım buraya bir. Benim limanları raidlemesin.
Bir yerde savaş kaybetmişiz. Oo. Shit. Evet, AI tüm orduyu getiriyor şu an. Ben de getireceğim. Boş adam değiliz sonuçta. Yani aşağıda yarım milyon asker olduğuna bakmayın. Şimdi buraya dalıp hepsini patlatacağım ben. Bayağı geliyor şu an adam. Bayağı topladı orduyu. Ulan donanma savaşını nasıl kaybettim ben ya? 76 gemisi var. Benim 145 geminin çoğu battı.
Oo, yavaş yavaş yavaş. Oo.
Abi burada yarım milyon ordu topladığı için tabii dövüyor. Bir de ben arkadaşlar şöyle bir durum var. Toplu girmiyorum. Yani tüm orduyu soksam birleşip bunları tek tek bağlamak da sıkıntı ya. Gideyim şu ordusuna dalayım ben bunu. Fransa ordusuna. Geliyor bak 700 bin kişiyle. Manyak ya lan, 700 bin kişiyle oynuyor bak. Bu arada tabii bunun manpower'ı fena eriyecek ha. Bizim manpower erimiyor ama bununki fena eriyecek. Benim 400 bin asker vardı ya. Ben şöyle bir kuzeydeki kaleleri düşürmesi var. Burayı düşürsün. Aşağıda büyük ihtimal bu orduyu, evet bu orduyu feda edecek. Ancak disiplini ve şey olduğu için wipe yemiyor bakın. Ben bu kaleyi geri kurtarmasını bilirim hocam. Manyak herif çıkartma atmış lan. Fransa'nın da donanması var tabii. 158 tane. Çıkartma atsın bana tabii. Sıkıntı değil. Bizim ülkede de isyan çıkıyor tabii. Tabii çıkan isyan da 50 bin kişi çıkıyor. Öyle az uz çıkmak istemiyor. Basmadığım paralı askerler varmış benim. Bunları da bir basayım. Saldıran taraf biz olduğumuz için eksiyoruz tabii. Bir de adam tabii limanları da işgal ediyor. Şuradaki ben bir Fransız donanmasını devirmeye çalışacağım. Bakın Fransız ordularını çok rahat dövüyoruz. Alman orduları tabii kalabalık olduğunda bizi dövüyor. Ancak diyelim ki biz aynı sayıdayız. Aynı sayıdayken tabii ben dövüyorum. Çünkü benim gerçekten disiplinim çok fazla. Şuna bir erkenden girek. Herhalde adam yığamaz oraya hemen. Ya Efe. Ya harbi koyayım senin var ya o. Ancak <laughs> manpower bitiyor bunun. Tamam. Fransa'nın da iyi değil. Biz savaş kaybettiğimize bakmayın. Biz tamamen düşmanı yorma odaklı savaşıyoruz. Bir dakika, ben şu tüm orduyu 150 binlik orduyu bir birleştireyim, tamam mı? Tamam, hepsi bağlanmış olmalı. Şurada bir 30 bin kişilik var. Bak, tak. Burada çok kalabalık bir ordusu var. Orada Siege'den bu çıkamayacak.
Ordular bir nefes alsın derken buraya giriyor adam 300 bin kişiyle. Defansif savaşta yarım milyon askerle giriyor. Bakalım ne olacak. Dövebilir miyiz? Dövme şansımız var. Ya vallahi kalabalıktan kazanıyor adam ha. Kalabalık diye kazanıyor ama yani manpower'ı kalmadı. Z'deki kırmızılıklar sizi aldatmasın. Bu adamın manpower'ı bitecek. Bu adamın da bitecek. Bizimse hala 200k manpower'ımız var. Bu şu an bizi dövdü sanıp her yere böyle carpet siege gibi bir şey yapmaya çalışıyor. Ama bilmediği şey ben bir dayak yeriz bin dayak. Tamam, anladım kardeşim. Geri çekil. Ordular kesinlikle wipe yemezdi. Gerilla savaşında kazanırım abi. Yeter ki bir yerleri siege'leyemesin. Tamam, güzel isyancı çıktı. Bunun derdi. Bu kale %0, burayı düşürmem lazım. Ya Innovation full bu arada, o yüzden şey yapmıyorum. 100.000 kişiye wipe attık. Çok güzel. Burada bir ordu toparlansın. Bunun manpower'ı bitiyor. Bunun bitmiş yani, 100.000 kişi kalmış. Ya bu videoyu büyük ihtimal Efe de izleyecek. Önce bir gurur duyacak böyle diyecek. Of benim devletim be falan diyecek. Sonra bir bakacak. Ana dövüyorum dövüyorum geri geliyor. Dövüyorum dövüyorum geri geliyor. Manpower bitiyor kardeşim senin. Sen yarım milyon askerle gel buraya. Gel gel. Daha çok gel. Gel ya gel. Gel. Tüm orduyu getir. Getir. İspanya ile de savaşıyor tabii. Ben bir de arkadan İspanya'ya da girdim de tabii. Fark etmez. İster İspanya olsun, ister bilmem ne olsun. Fark etmez. Bu şu an profesyonelizmi kullanmak zorunda. Profesyonelizmi kullanırsa da ordu gücü düşmeye başlayacak. Oo. Tamam. Bu sefer ilk kez bir fena girdik. Ya Sahil Company sana aynen 150 bin kişi var burada. Çok güzel. Burada bir 100 binlik Alman ordusu varmış. Kardeşim sen hayırdır? Wipe. Ne oldu? 500 bin kaldı. Ne oldu? Bitti senin manpower. Hadi. Başka, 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 başka. Evet, Efe benden korkmakta haklı. Gerçekten ordular yani dayak da yesem bir yeriz, 1001 geliriz misali. Sürekli geliyor. Buraya da dal. Tabi buraya dalmak bir tık mantıksızlık ama amaç eritmek olsun düşmanı. Hatta şunları da sok. Getir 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 getir, hepsini getir ya, hepsini getir.
Kazandık lan. Artı 8 var skor verdi. Adamın ordusu kalmadı. Adamın ordusu kalmadı ve bu niye alma? Aa, Osman bizim yanımıza savaşa girdi lan. Ana. Bir dakika, girdi mi lan harbi? Bu niye Almanya ile savaşıyor? Yok lan, İspanya'nın yanında girmiş manyak. Neyse. Neyse. Hala işgal etmeye çalışıyor gariban buraları. AI. Ancak bilmediği bir şey var. Benim kale savunmam da 68. Ya gidip de Viyana'yı mı aldın? Allah kahretsin ya. Osmanlı Viyana'yı aldı diye bizim şey oluyor. Bizim profesyonelizm niye full değil? Ya burada aslında biz Efe ile konuşuyorduk. Efe tüm ordumu bir kaleye sokarım diyordu. Gerçekten AI de tüm ordusunu soktu. Beni dövebiliyor ama yani bunun anca Efe için yani tüm bu yaptıkları birkaç yılı kurtarabilir. Çünkü zaten ben paralı asker manpower'ı kullanan bir adamım. Normalde biz Efe şu an İspanya'yı dövüyordu. İspanya'yı dövdükten sonra savaşalım diyordu. İspanya'nın çok büyük bir faktörü olmaz burada savaşta. Zaten tüm Almanya bana geldi. Buradan sonra morali 10 da olsa 20 de olsa çatır çutur dövüyoruz. Savaşı da artıya geçirdik. Tek sıkıntı şizofreni gibi hayvan gibi kale basmış buraya manyak. Bir test etmek için bak 30.000 kişiyi. Bu ordunun başı mı? Bak burada 45.000 kişi var. Burada 50.000 kişi var. Bakın bir daha test edeceğim. Savunma savaşı. Bu orduda sadece 9.000 tane topçu var. Bakın. Şu arka ordu yetişmese dövüyorum. Arka ordu yetişmese dövüyorum bak. Yani aslında ordularım çok güçlü. Ama karşı taraf çok kalabalık yani. Adam gidiyor koskoca Almanya'yı kurup neredeyse bir de Fransa'yı personel union alıp 1 milyon adam gücü elde ediyor ama bunun önemi yok yani. Senin arkanda manpower'ın yok. Benim manpower derdim yok. Hadi benim tamam topçularım var manpower kullanabileceğim. Ama onlar da çok değil zaten. Topçular önde çok savaşmadığı için bir önemi yok fazla. Anca attrition'dan ölüyordur topçular bu arada. Şu son savaşı da yapayım. Bayağı bir adamla wipe attık. Buradan sonra White Peace'e bile şeydir yani 8000 dukat verecek kadar 9000 dukat şey yapmış. Mesela toprak almak istesem veriyor.
3 tane toprak alabiliyorum şu durumda. %13 var skorda. Mesela bir barışmak istiyorum. Sadece şunu diyor. Bakın. Benim taraftan 1,5 milyon asker ölmüş. 1,5 milyon. Ama karşı taraftan 2,7 milyon asker ölmüş. Bunların çoğu piyade. Bakın 60 bini piyade. Zaten bizim paralı askerlerin tamamı piyadeden oluşuyor. Bunların 80 bini kombatta, sadece topçu kombatta ölmüş. Attrition'dan ölüyor topçuları. O da mecbur bu kadar orduyu birlikte tutma zorunlu olduğu için attrition'dan ölüyor. Öbür yandan bakın kombatta 800 bin piyadesi ölmüş. 200 bin atlısı ölmüş. 247 bin topçusu ölmüş. Attrition'dan neredeyse 1,5 milyon, hatta direkt 1,5 milyon askeri attrition'dan ölmüş. Benim ise 650 bin kadar attrition'dan ölmüş. Anca bana wipe atması lazım. Bu da pek mümkün olmuyor. Çünkü disiplinim çok yüksek olduğu için kolay kolay wipe atamıyor bana. Ve böylelikle ben İsviçre ile Prusya'yı dövebiliyorum. İsviçre'nin paralı askerleri Prusya'nın milli askerlerinden güçlü.